Success yo.
I've made up my mind. Don't need to think it over. If I'm wrong, I am right.
Herkese merhabalar. Ee, bu hafta yoğun bir hafta olarak geçti benim için. Ee, ve hafta sonunda yoğun geçti. Bugün pazar, her zaman olduğu gibi beş altı tane video fikrim var. Hepsini çekmek istiyorum. Bunlardan en önemlisi soru cevap videosu ki e, yetiştirebilecek miyim bilmiyorum. Olmazsa haftaya kalacak. İlk önce bir makyaj videosuyla başlamak istedim. Ee, böyle arada <laughs> yani böyle konuşmuyorum normalde de arada dilim sürçüyor. Sürçtüğü zaman öyle kendimle <laughs> dalga geçerek devam ediyorum. Bir iki kişi şey yazmış, şeyleri acaba söyleyemiyor musun diye. Yok, söyleyebiliyorum. Onun dışında ne diyecektim? Project Pan'im nasıl devam ediyor? Hile durumları falan, onlardan biraz bahsedeyim, içimi dökeyim. Ee, siz Project Pan videosunu izleyeli iki hafta olmuş olması lazım. Benim için başlayalı üç buçuk hafta falan oldu. Yani bir aya yakın oldu. Çünkü ben o videoyu çekmiştim. Project Pan'e başlamıştım. Yayınlamam daha uzun sürmüştü. Birkaç tane bitirdiğim ürün var. Bitirmeye çok yakın olduklarım var. E, bitirebileceğimi düşünmediklerim var. Çünkü yani çok elim gitmiyor. Yani yine bayağı kullandım ama hani bu biter mi bir ay içinde bilemiyorum. Yani çok az kaldı aslında ama göreceğiz mesela. Bunları kullanıyorum. E, alışveriş durumuna gelince ve yapacağım alışverişlere gelince onlar hakkında da biraz bilgi vereyim. Mesela e, Nars'ın paletini alacağım demiştim. Muhakkak o aklımda vardı. Ondan vazgeçtim. E, çok iyi yorumlar duymadım çünkü. Ah, ondan vazgeçtim. E, onun yerine daha evvel yapmış olduğum bir Kore alışverişim vardı. O geldi. Belki onun videosunu çekerim. Ee, Yves Rocher alışverişim geldi ki internetten herkesin bu kampanyayla aldığı bir şeydi. İşte iki tane duş jeli şey, onları da daha evvelden almıştım. Bu dönem içinde e, Sevgililer Günü oldu. Sevgililer Günü'nden sadece bu değil, tırnak makası aldım ki o da kozmetiğe girmiyor. Burada mı diye baktım. E, çünkü tırnak makasım kayıptı. Aldıktan sonra her zaman olduğu gibi eskisini de buldum. Şu tarz çıt çıtlı tırnak makaslarından ve bir tane cımbız aldım. İndirimdeydi. İşte böyle puantiyeli, çok şeker. Gösteririm herhalde onları da unutmazsam bir videoda. Sevgililer Günü alışverişinden hiçbir şey, şey indiriminden hiçbir şey almadım. sekiz Mart'tan ne alacağım? sekiz Mart'tan almayı düşündüğüm iki ürün var. Birisi e, göz kremi. Çünkü yani elzem, her zaman lazım olan bir şey. Ben sonuncudayım, yedeğim yok. E, bu bitince gidip normal fiyatını almaktansa eğer indirimdeyse bir tane e, bundan alacağım. Bir de makyaj temizleme mendillerim bitmiş. Ben bittiğini bilmiyordum. Pamuk yedeğim falan var. Makyaj temizleme mendillerimin sonuncu paketindeyim. Ee, işte sekiz Mart'ta onlardan alacağım. Onun dışında bir şey almayı düşünmüyorum. Ek olarak e, Sephora'dan bir indirim kuponu geldi. Sadece yirmi sekiz ile dokuz Mart arası mı öyle bir şey. E, Sephora'dan bir şeyler alabilirim. Çünkü yüzde yirmi indirim orada her zaman olmuyor. Onu kullanabilirim. Başka yaramazlığım var mı? Genelde işte dediğim gibi limited edition ya da böyle indirimli şey olduğu zaman, bana faydası olacak şey olduğu zaman alıyorum. Abi de Elka'ya gittim. Elka'da güzel bir alışveriş yaptım. Çünkü Elka'ya ben gidemiyorum, ee, çalıştığım için. Ufak bir izin aldım. Elka'ya gittim. Elka'dan bir kere size çok güzel hediyeler aldım. Burada yanımda duruyor. Şimdi göstermiyorum. Ee, bugün bir çekiliş videosu çekeceğim. Belki bundan evvel onu yayınlamış olurum. O küçük bir çekiliş. O çok uzun sürmeyecek. Ondan sonra da başka daha güzel çekilişlerim olacak. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? İtiraflarım bu kadar. Evet, makyaja geçelim. Ee, makyaj olarak da sordum. En çok, e, tabii herkesin elinde olan ürünlerle yapmayı ben de tercih ediyorum. E, Bon Balm Voyage paletle makyaj isteği oldu. Onu yapacağım. Her zaman olduğu gibi bunu söylüyorum. Ha, bir açıklamam da olacak. Yani bir karar vermedim. Sadece şu koyu petrol rengini kullanacağım. Onu biliyorum. Ee, gözlük mevzu ki soru cevap videosunda da buna değineceğim. Bundan sonra makyaj videolarımın başında kısacık söyleyeceğim. Çünkü e, benim iyiliğim için söylüyorsunuz, işte göz ameliyatı olmayı düşünmüyor musun, lens neden kullanmıyorsun diye. Ben bunu herhalde bir yirmi otuz kere açıklamışımdır. Ama herkesin tabii beni baştan beri seyretmesi ya da her videomu seyretmesi mümkün değil. Ben onu düşünemiyorum bazen. Ya ben bunu söyledim, ya ben bunu söyledim diyorum. Doğru, siz de haklısınız. Bundan sonra her video, her makyaj videomda söyleyeceğim. Ben e, yedi yaşından beri gözlük kullanıyorum. Aklı, e, babam da bir göz hastanesinde zamanında muhasebe müdürü olarak çalıştığı için bütün sağlık imkanları elimdeydi. Hala elimde. Orada da dağınıklığım var. Da, ne kalmış orada? Ha, masanın kenarıymış. Ben de bir şey kaldı koltukta sandım. Ee, yani tanıdık doktorlar var. Çok iyi göz doktorları babamın tanıdığı var. Ben e, kendi hastanem, <laughs> bizim hastanemiz vardı. Yani babamın çalıştığı hastanede lasik ameliyatı olmak için gittim. Fakat e, şu cümleyi de doktora söyledim. Doktor kendini koltuktan atıyordu. E, bana dedi ki kornean ince. Doktor bey dedim, her yerim kalın da kornean mı ince? Yani korne, e, LASIK ameliyatına olabilmeniz için göz bozukluğunuzun oranına bağlı olarak korneanızın belirli bir kalınlıkta olması gerekiyormuş. Yeni bir yöntem çıktı. İnce kornealarda da ameliyat yapıyorlarmış. Fakat o da belirli bir numaraya kadar, yani dört altı falan gibi, benim altı altı buçuk gözlerim. Yani şu anda ameliyat durumu söz konusu değil ki ben ameliyat olmak üzere hastaneye gittim, olamadım. Lense gelince de çok hassas gözlerim var. Çeşitli markaları çeşitli şekillerde denedim. Ee, birisi takıyor bana. Tabii sizin onu takıp öyle kalamıyorsunuz. Sizin onu takıp çıkartabilmeniz gerekebiliyor. Ben takıp çıkartamıyorum. Çocukluğumdan beri göz damlası da dahi attıramıyorum. En nefret ettiğim şey, en korktuğum şey.
Yani beni diş doktoruna götürün, gıkım çıkmaz, canım acımaz ama göz doktoru dediğiniz zaman göz doktorunu tekmelemişliğim bile vardır. Budur durum, <laughs> bilginize. Yani beni böyle sev, seveceksen diyorum. Kemik saplı falan gözlük konusuna gelince evet öyle kemik saplı daha ince yapılı bir gözlüğüm de var. Fakat bununla rahat ettiğim kadar rahat etmiyorum. Açıklamam budur. Çok sıkıcı oldu biliyorum ama o yorumlara sürekli teker teker <laughs> cevap vermek de çok sıkıcı oluyor. Bu açıklamaları her makyaj videosundan evvel yapabilirim. Project Pan'imde olan ürünlerle e, başlıyorum. Genel olarak daha Türkiye'de bulunabilecek ürünleri kullanacağım. Fakat birkaç tane de Project Pan'imde olan ürünler var. Bunlar çok e, elzem şeyler değil. Bunun yerine koyabileceğiniz şeyler var. Ben bitirmek üzere oldum. Lorac Pro'nun içinden çıkmış olan göz bazını şu anda kullanacağım. Siz bunun yerine Balm'ınkini de büyük bir keyifle ya da Essence'inkini, elinizde hangisi varsa kullanabilirsiniz. Hiçbir farkı yok bence yani. Essence'ini kullanmadım. Essence'ini. Essence'inkini kullanmadım bu arada. Onu bilemiyorum ama Balm'ınkini kullandım, bitirdim. Güzel bir göz bazı. Aynı işi görecektir. Bir şey daha söyleyecektim. Ne söyleyecektim ben? Yani unuttum. Bakalım hatırlarsam söylerim tabii. Ondan sonra ee, düz uçlu bir far fırçası alıyorum. Herhangi bir far fırçası olur. Bu iki yüz otuz dokuz M A C'ten. Ee, C üç rengini ki size göstersem çok şahane olur. Şu C üç sütlü kahve gibi olan rengi. Aslında C üç mü B üç mü? C üç mü B üç mü? Kararsız kaldım. C üç biraz daha açık sanki. C üç evet. C üçü fırçamı alıyorum. Gözlüğüm birazdan düşebilir. Ee, çok göz pınarına yaklaşmadan göz kapağıma pıt pıtlıyorum. Bu tarafı çok iyi göremiyorsunuz biliyorum ama başka bir açı şu anda mümkün değil. Bu tarafı göreceksinizdir. Yani çok da ağam şam bir şey yapmıyorum. Değişik bir şey değil sonuçta.
Yine her zaman olduğu gibi unutuyorum, unutuyorum, unutuyorum. Bantlayalım bu sefer de gözlerimizi, öyle daha iyi oluyor diye düşünüyorum. Keşke başlamadan. Ha, ne söyleyecektim hatırladım. Ee, cilt makyajımı yaptım. Şöyle ki geçen videoda da sormuştum hani iki part falan. Ee, merak edenler e, ki linkini alta koyarım. Ee, ilk bölümü izleyebilir. Çünkü aynı ürünler var. Ee, Boi-ing kapatıcı, e, Wake Me Up fondöten, e, Prime and Pore, şey, Pore Minimizer bu. E, P ikinin ki herhangi bir tanesi olabilir. Fark etmez. E, ve e, Stay Matte pudra Rimmel'in. Başka hiçbir şey yok. Bir de kaşlarımı yaptım. E, o kadar yani. Şey, kontür montür onu şimdi beraber yaparız diye onları bıraktım. En azından hani bazını yapayım dedim de çok yıllar sürmesin video. Bugün de otuz beş tane kadar video çekmek istiyorum. Yani böyle bir isteğim var ama yetiştiremeyeceğim biliyorum. Çünkü altı gibi evden çıkmam gerek. İşkence aletlerimi de taktıktan sonra makyajıma devam edebilirim. Tekrar biraz aynı rengi alıyorum. Şöyle. Sonra ince uçlu bir kalem fırça. Bu Sigma'nın E otuzu. Yani ince uçlu göz pınarınıza yaklaşabileceğiniz herhangi bir fırça olabilir. Şu su yeşili rengi morun yanındaki açık olan rengi fırçamı alıyorum. Göz pınarından hafif içe doğru bunu uygulayacağım. Kendimi görebilirsem. Rengi şöyle hafifçe içeri çekiyorum. Geçen sefer videonun sonunda göz yani gözlerime yaklaştırıp göstereceğim deyip tabii ki unutmuşum. İnşallah bu sefer unutmam. Geçen sefer karıştırma yapmayı da unutmuşum. Biraz belirgin olmasını istiyorum. Bunun hani çok sadece göz pınarlarında olan bir renk olmasını istemiyorum. Ama şu kısımları da iyice yediriyorum.
Şöyle şu anda kötü gözüküyor biliyorum ama her şey düzelecek. Ee, şöyle düz tepeli bir fırçam var benim ama bunu bu şart değil, bununla daha rahat sürdüğüm için bu sefer e, koyu petrol olan rengi alacağım. C iki. Bu düz olduğu için şimdi çok pratik olacak. Şu dış köşeye tabii ki böyle <laughs> kalmayacak. Bunu da yaptıktan sonra bir karıştırma fırçası alıyorum. Bu Sigma'nın E yirmi beş. Bunu önce yediriyorum. Önce daha doğrusu iç kısmı biraz yedireyim. Hazır açık renkken orası şöyle. Sonra da koyu rengi yediriyorum. Yuvarlak hareketlerle fazla içe girmeden bunu sadece dışta kalmasını istiyorum. Bunu yaptıktan sonra daha yuvarlak uçlu bir fırça alıyorum. Bu, bu da kalın bir kalem fırça. Inglot'un sanırım seksen H P. Bu sefer e, tam bu crease bölgesine, bunun çizgi bölgesi ne bölgesi bilmiyorum işte. O bölgeye bu sefer daha sıcak tonlu bir renk gireceğim. C dört, şuradaki kızıl kahve. Bu biraz sert bir fırça bunun için aslında ama rengi oraya oturttuktan sonra karıştıracağım her zaman olduğu gibi. Tekrar karıştırma fırçamı alıyorum.
İyice bu dışla birleşmesini sağlıyorum. Bu da böyle kalmayacak, <laughs> merak etmeyin. İlk yaptığımız işleme geri döneceğiz birazdan. Bunu biraz yedirdikten sonra. Nerede benim sevgili fırçam? Evet, ilk kullandığım far fırçasıyla tekrar ilk aldığım rengi alıyorum. C üç. Göz kapağının üstüne, bütün bu renklerin üstüne pıtlıyorum ve tekrar karıştırıyorum. Şimdi bakayım beni rahatsız eden bir renk var mı diye bakıyorum. Şurada bir kalem fırça daha alıyorum. Şurada biraz temiz bir fırçayla fazla gelen renkleri biraz yumuşatıyorum. Fırçanın yetişemeyip. Ondan sonra şu kızıllık biraz sert gelebilir. Şimdi biraz onu yumuşatacağım. Ee, göz içi ve dışıyla daha fazla oynamayacağım. Göz altıyla oynayabilirim ama. Bir normal far fırçasıyla kaş altına mat bir krem rengi. Şu biraz sedefli olduğu için ben buradaki B bir rengini seçeceğim. Onu da başka bir temiz fırçayla, çünkü bu daha açık bir renk olduğu için bunu da ayrıca karıştırıyorum. Budur. Bundan sonra geçen sefer yaptığım hatayı yapmamak için özgürlük. Hemen bu yanlarımı bu biraz evvelki temiz fırçamla Biraz da olsa blendliyorum. Bu biraz keskin kaldı ama onu biraz kapatıcıyla ben hallederim. Sonra şöyle bir minik fırça alıp şu maviden, yani koyu olandan, şöyle kısa uçlu bir fırça daha doğrusu, hafifçe göz altıma getireceğim. Yukarısıyla da şöyle hafifçe birleştiriyorum. Böylece daha da eşit olmuş oluyor. Papam. Sonra e, eyeliner'a geçeceğim. Bu kısım biraz sıkıntılı. Çünkü jel eyeliner'ım elimde. E, eyeliner fırçası olarak da Sigma'nın sıfır beş eyeliner fırçası. Kamera önünde herhalde hiç şey jel eyeliner'la çekmedim. Şu gözü çekeyim. Sonra ben ötekini halledip hemen geleceğim. Bir de göz içine çekeceğim ama o biraz <laughs> eziyetli oluyor. Ya da göz içine kalem çekebilirim. Hemen bu işlemi halledip geliyorum. Gözlerimi çerçeveledikten sonra e, yine proje bitir, yani bitirme projemde olan rimelimi uyguluyorum şu anda. Avon'un şu enteresan rimeli. Ama bendeki bu kahverengi olduğu için Hemen üstüne yine projemde olan şu benim en son kat rimeli olarak kullanmayı sevdiğim rimelin Lash Accelerator Endless olan ince uçlu rimelinden bolca uygulayacağım. Ki bu alt kirpiklere de gayet rahat sürülebilen bir fırça. Keşke annemin kirpikleri bende olsa. Döküldü diye benim sinirimi bozuyor. Bir kirpikleri var kadının. Yani benimkiler de hani çok kötü değil de onunkilerin yanında yok gibi. Benim şuramda mesela bir tane yolukluk var. Sinir oluyorum ona ben. İkinci katı da sürelim. Bu da artık son demlerini yaşıyor. Bitmek üzere diyebilirim. Bugün biraz sesim çıkmıyor. Niye bilmiyorum. Yani inşallah videoda ses çok az gelmez. Ee, boğazım mı kötü bilmiyorum. Bir sesim çıkmıyor yani. Daha yüksek sesle konuşamıyorum. Üçüncü katı da süreyim hatırı kalmasın. Aslında biraz aralarda bekleyebilirdim ama videodan dolayı. Şimdi bir iki saniye yaklaşalım. Yalnız önce bir gözlüğümü takayım. Ne kadar yaklaştığımızı bir göreyim. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz renkli ama hani benim kullandığım renk bunlar. Çok da kullanılmayacak renkler değil. Benim fikrime göre. Şimdi makyajımın kalanını tamamlamak istiyorum sizinle beraber. Oh, bitirmek üzere olduğum bronzerımı Sleek'in yüz dokuz M A C'in yüz dokuz fırçasını alıyorum. Fazlasını atıyorum.
Çok hafifçe şuralara da şöyle koyalım. Hatırı kalmaz. Gözlüğümü de <laughs> işte gözlüklü olmanın en kötü tarafı, göremeyeceksiniz ama gözlüğümü çok pis rimelledim. Çok pis. Diyorum niye göremiyorum. Kirpikler uzun olunca anacığım yapacak böyle boyuyorsun yani, yapacak bir şey yok. Allık olarak da yine Türkiye'de, yani bu bronzer'ı evet bulamayabilirsiniz. Bunun yerine Balm'ın Bahama Maması'nı gayet rahatlıkla kullanabilirsiniz. Allık pastelin e, hangisi bu? Blush Rose on on yedi numara olan çok doğal tonlarda bir pembesi. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Aydınlatıcı aydınlatıcı. Bu da projede olduğu için kullanıyorum. Girl Meets Pearl. Herhangi bir aydınlatıcı olabilir. Aydınlatıcı olmasa da olur. Bugün sabah Instagram'da neler oluyor, ne bitiyor, Twitter'da hiç haberim yok. Bakamadım. Bir de iki günden beri evde sürekli elektrik kesiliyor. Allah'tan video sırasında kesilmedi. Diğer videolara kısmetse. Bu kadar. Aa, ruj. Ruj. Bu muydu ayırdım? Evet. Ee, Golden Rose'un bu yeni çıkan mat ojelerinden on numarası. Şöyle e, allıkla çok uyumlu bir renk diye seçtim. Hatta yan yana da göstereyim. Sizi kör etmeden. Beraber güzel olacaklarını düşündüm. Hemen bunu sürüyorum. Bunun altına kalemimi de sürebilirim ama çok video uzamasın diye kalemi sürmeyeceğim artık. Çok da güzel süremedim ama düzeltiriz.
Rujum da böyle. Bugünkü makyajım böyle oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi yorumlara de geri dönmeye başladım. Sanırım son üç, yani altı yedi video geriye gittim. üç video bitirdim. Daha var. Ee, ilk fırsatta devam edeceğim yorumlara cevap vermeye. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşürüz. Hoşça kalın.